Ben ülkeme bakıyorum, milletime bakıyorum, coğrafyama bakıyorum ve buraya baktığımda şunu görüyorum. Suriye'yi bölmek isteyen İsrail emellerine ulaştı. Suriye'nin kuzeyinde terör devleti kurmak isteyen Amerika emellerine ulaştı. Suriye'yi istikrarsızlaştırmak isteyen emperyalizm bugün emeğine ulaştı. Ve sizin o çok derin, o hiç kimsenin göremediğini gören devlet aklınız var ya, aklını Amerika'ya kiraya verdi. 2003'te Amerika Irak'a girdi. Ne oldu? Ne faydanıza oldu? Irak'ta Saddam idam edildiğinde aynı şekilde davullar zurnalar konuştu. Sonuç, Saddam'ın devrilmesinde önemli rol oynamış olan Saddam'ın tamircisi diye bahsedilen Hasan el-Jaburi, Saddam'ın heykelini balyozla kıran adam. Diyor ki her o meydandan geçtiğimde utanıyorum. Neden? Bir Saddam gitti, 1000 Saddam geldi. Sen benim coğrafyama, benim komşuma 1000 tane Saddam getirmek için beni bir tane Saddam'la tehdit ediyorsun ve bizim o derin devlet aklımızda, evet, bu tehlikeli bir adam diyor. Bugün Esad'ı sevsen de sevmesen de eğer ona zalim diyorsan haberin olsun kardeşim. Bir Esad gitti, 1000 tane Esad getirecekler senin başına.